D-Shopping'de yeniden mükemmel bir ürünle karşınızdayız. Ürünümüz nedir diyeceksiniz? H P on beş nokta altı inçlik bir notebook. Bu notebook'ta çok güzel özellikler var. Hepsini uygulama bir şekilde sizlere göstereceğiz. Hemen özellikleriyle başlıyorum. İlk başta tabii ki teknik özellikleri önemli. Ama eminim ki şunu diyenler vardır. Ben teknik olarak algılamıyorum ama onu da hemen anlatacağız. Ee, şöyle teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse Intel Celeron C P U bin M bir nokta sekiz seksen gigahertz'lik bir işlemcisi var. Bunun yanı sıra altı gigabaytlık RAM kullanıyor ve e, kendisi Ubuntu ile geliyor. Ubuntu nedir? Linux dediğimiz bir işletim sistemiyle geliyor. Siz istediğiniz işletim sistemini kurarak bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Hemen bu cihaza neler yapabileceğimizi bir test edelim. İlk başta normal olduğu gibi bir oyun açıyoruz. Neden oyun açıyoruz? Oyun açmamızın sebebi çünkü bilgisayar oyunu e, açarken bütün grafik kartını, e, ses kartını, grafi, e, ya da e, hard diskini, her şeyini kullanmak ister. Çünkü grafik kartı her şey yükleniyor. En iyi görüntüyü vermek için bizlere e, imkan sağlıyor. Eğer zaten oyun açılmazsa e, bu da demek oluyor ki bilgisayarımızın performansı yetmiyordur. Ama işte görmüş olduğunuz gibi oyunumuz açıldı ve anında menüsünde hareketlerimi yapabiliyorum. Bunlarda bile bir yavaşlık yok. Genelde bunlarda da yavaşlık olur ama şu an e, yüklemesinde de bir sorun yok. RAM'i altı gigabaytlık bir RAM kullanıyor. Bu sayede hızlı bir şekilde datalarımıza ulaşabiliyoruz. Oyunumuz da açıldı ve oyunumuzu oynuyoruz. Hemen kamera ayarlarını değiştiriyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu bunu görmüş oluyoruz. Şu an her zaman olduğu gibi arabalar beni geçiyor. Ben de şimdi düzgün bir yarış çıkartacağım sizler için. Şu an öndeki araba beni zorlasa da birazdan patlamalar, çatlamaları herkes görecek. İşte geldik. Burada genelde patlamalar oluyordu. Arkamda oldu. Oyuncular genelde tabii ki bilgisayardan tam performans almak isterler. Çünkü oyunları takıldığı zaman güzel görüntüler ortaya çıkmaz. Oyundan zevk alamazsınız. Bilgisayardan soğumanıza sebep olur. Ama işte şu an H P zaten bir dünya markası. E, Notebook'ta da kendini kanıtlamış. Gayet başarılı bir şekilde. İşte şimdi de bir kaza yapalım ve sizlere gösterelim. Mesela şu olay bile önemli. Alt F dört yaptığımız anda anında masa üstüne ulaşabiliyoruz. Oyunumuzu kapatıyor. Bu bile bir data aktarımıdır. Data aktarımın yanı sıra on beş nokta altı inçlik ekranı var derken bakıyoruz bir H D film açmaya kalkıyoruz. Bakalım bir herhangi takılma, donma, sesinde sorun var mı diye bakıyoruz. Ama işte herhangi bir sorun yok. Açtık. Full ekran yaptığımız zaman H D kalitede filmlerimizi görebiliyoruz. Ve gerçekten jilet gibi çok güzel e, parlak ekranıyla sayesinde renkleri görebiliyoruz, görüntüyü görebiliyoruz, sesi duyabiliyoruz. Sesi de çok kaliteli. Hemen diğer özelliklerini anlatacağız. Diğer özelliklerinde neler var? Diğer özellikleri de hemen bir webcam'imiz var. Bundan bahsetmek gerekirse onun yanında da mikrofon var. Sosyal ağlarda görüntülü ve sesli bir şekilde konuşmalarımızı yapabileceğiz. Hemen giriş çıkışlarından bahsetmek gerekirse şöyle Kablosunu kenara alalım ve giriş çıkışlarına hemen şöyle bahsedelim. İki tane yan tarafında U S B girişimiz bulunuyor. Bu U S B girişlerine e, kablosuz mouse takabiliriz ya da ekstra bir klavye takmak istiyorsak takıp kullanabiliriz ya da flash disklerimizi en basitinden kullanabiliriz. Bir e, D V D yazıcımız var burada. Bu D V D yazıcısı sayesinde D V D'lerimizi yazabilir, okutabilir, her şeyi bu e, cihaz sayesinde yapabiliyoruz. Hemen diğer tarafına çevirdiğimiz zaman da diğer tarafında yine bol e, giriş çıkış bulunuyor. Bir V G A çıkışımız var. Bu V G A çıkışı ne işe yarıyor? E, genelde e, ofislerde mesela toplantılara gireceğiniz zaman genelde projeksiyonlara V G A bağlantı yapılıyor. Buradan bağlantınızı yaparak rahatlıkla sunumlarınızı yapabileceksiniz ve oradan e, bu kaliteli H P notebook'unuzda bütün sunumlarını başarılı bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. Yine ofislerde kullanılan network ağ bağlantısı ve internet bağlantısını buradan kablolu bir şekilde yapabileceksiniz. Hemen yanında bir H D M I çıkışı var. Bu H D M I çıkışı sayesinde isterseniz televizyonunuza, isterseniz H D bir şekilde e, projeksiyonlarınıza hem ses hem görüntüyü tek bir kablo vasıtasıyla aktarabileceksiniz. Yine yan tarafında bir U S B çıkışı bulunuyor. Böylece üç tane U S B çıkışı olmuş oldu. Hemen yanında da kulaklık ve mikrofon girişi var. Onun yanında da S D kart yuvası bulunuyor. Gerçekten bütün girişler ve çıkışlar üstünde mevcut. H P dediğimiz gibi bir dünya markası, hatta dünya devlerinden ve bu notebook'uyla da her şeyi yapabileceksiniz. İster evinizde ister ofisinizde, e, bütün imkanlara sahip olacaksınız. İşletim sisteminden bahsettik. Siz istediğiniz işletim sistemini kurabiliyorsunuz ama isterseniz Linux işletim sistemiyle geliyor. Bunun yanı sıra kasası da gayet şık tasarlanmış, tas-, tasarlanmış. Bu, e, gri, e, bir şekilde yapılmış. İstediğiniz her yerde dediğimiz gibi ister evinizde ister ofisinizde çok şık bir şekilde kullanabileceksiniz. Hem de hafif, e, touchpad'i de gayet başarılı bir şekilde bizlere imkan sağlıyor. Dediğimiz gibi oyun seyre-, e, oynayabilir, film seyredebilir, müzik dinleyebilir. Bir bilgisayarda ne yapılması gerekiyorsa bu H P on beş nokta altı inçlik notebook sayesinde rahatlıkla yapabilirsiniz. E, bu ürünün fiyatını tabii ekranda görüyorsunuz ama unutmadan hatırlatalım. Kampanya kartlarına vade farksız on iki taksit imkanımız da var.